Herkese merhabalar. Karınca Gayrimenkul'den Ercan DELİ ben. Bugün neredeyiz? Mezitli Akdeniz Mahallesi'nde güzel, yatırımlık ya da oturmayı tercih edebileceğiniz eşyalı bir daireyle geldik size. Havuzlu site içerisinde 2 bloklu, birinci kat, 1 yaşında binamızın oturumu tamamlanmış durumda. Genel iskana alınmış. Eşyalı şekilde satılık dairemiz ve havuzu görüyoruz. Aynı şekilde güzel bir şöyle hemen gösterelim. Mutfak alanımız. Burada ada mutfak olarak tercih edilebilecek bir şey ama bunun yerini isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Taşınabilir şekilde. Hemen dairemizin salon alanı gördüğünüz şekilde ortalama 80 metrekare genişliğinde bir dairedeyiz. Eşya olarak da burada tekli bir koltuk, yemek masamız, klimamız, avizelerimiz, buzdolabı, ankastre. Hemen giriş kısmına geldiğimizde burada çelik kapı karşılıyor bizi. Hemen görüntülü diyafonumuz ve dört kapaklı vestiyer alanımız mevcut. İç kısma geçtiğimizde ise birinci ortak tuvalet banyo alanımızı gösterelim hemen. Hemen karşısında çocuk odası olarak yine burada iki tane tek kişilik yatak tercih edilmiş. Yatak odasına geçtiğimizde ise burada çift kişilik bir yatağımız. Çok fazla eşya yok. Eşyalı şekilde sitede ortalama dairelerin fiyatları 4-4,5 aralığında. Hemen burada da bir ebeveyn banyomuz daha mevcut. Gayet geniş bir ebeveyn banyosu. Son olarak da burada gösterebileceğimiz şöyle hemen dairemizin manzarasını da gösterelim sizlere. Buradan da havuza bakıyoruz. Dairemizin kombisi de takılı. Dairemizin fiyatı hemen içeriye geçince söyleyelim. Dairemizin fiyatı 4 milyon 100 bin TL. Pazarlığımız var. 2+1 ortalama 1 milyon bandında kredi kullanılabilir. Daha detaylı bilgi almak için beni arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.